Dadı bulmak ne zor işmiş ya. Hah. Aa, anaokulu öğretmeni. Yazık. Bu da benim gibi atanamamış. Bakalım. Bakalım. Güzel İngilizce biliyor. Tamam. Ama çok güzel bir kız bu. Olmaz bu. Güzelse olmaz. Gözlere bak. Neyse. Böyle şeyler düşünme Lale. Konsantre ol. Bakalım. Seyahat engeli var. Seyahat engeli var. Ondan demek ki kanım ısınmamış benim. Neyse eleyelim o zaman bunu. Bakalım başka bakalım. Aa, ablacığım.
Merhaba.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Gel otur gel.
Ne yaptın? Tek başına zorlanmadın değil mi?
Yok yok, tahmin ettiğimden iyi geçti.
İyi. Uyuyor değil mi?
Uyuyor teyzesi. Dadı bakıyordum ben de.
Aa, neden?
Ya şimdi annem dükkanla ilgilensin. Hangi birimize yetişecek? Akşamları gelir, Emir'le ilgilenir ama bana böyle gün içinde yardım eden birinin olması lazım.
Doğru söylüyorsun. Ben de iş bakıyorum biliyorsun.
Ne yaptın? Bulabildin mi?
Ya abla birkaç tane buldum da ya çalışma şartları çok ağır ya da maaş çok az. İstemedim ben de.
Anladım canım. Acaba ben Onur'la bir konuşsam, onun şirketine mi başlasan çalışmak için? Güzel olmaz mı?
Şirket mi?
Evet ablacığım. Hem böyle iş yerlerine çok güven olmuyor ki. Ne güzel orada rahat rahat çalışırsın.
Abla ben çok isterim de annem hayatta izin vermez ki. Yani bir de Onur eniştemin ailesinden çekinir.
Ne var canım? Sen de durup dururken para almayacaksın ki oradan. Çalışacaksın, emeğinin karşılığını kazanacaksın. Ben konuşurum annemle.
<laughs> Ay çok güzel olur.
Olur tabii. Hem kariyer yaparsın, hem yükselirsin, hem de paranı kazanırsın. Mis gibi işte.
Kendin için olsa bir şey istemezsin değil mi?
İstemem tabii. Ama ben biricik kardeşim için isterim. Ne olacak?
İyi hadi benimkini hallettik o zaman seninkine bakalım şimdi.
Nergis. Çok zor. Baksana. Çok güzel değil mi? Bu olmaz bu evin içinde.
Bence de olmaz.
Zaten seyahat engeli varmış o yüzden. Güzelliğinden de değil yani.
Ya aslında bence Filipinli olsun, iyi oluyor onlar. Gelmişti ya mülakat, hatırlıyor musun?
Evet, hem de güzel İngilizce biliyor.
Evet.
Emre de böyle küçük yaşta öğretmeye başlar işte.
Tabii canım, son trend bu işte.
Peki annemle anlaşabilirler mi? Bu da çok önemli.
Yani işte o biraz sıkıntı olabilir.
Ama annemle anlaşması lazım. Bunu nasıl yapacağız?
Doğru. Neyse hadi gel bakalım.
Tamam. Bunu ben geçiyorum artık.
Geç geç bunu geç.
Tamam, biz zaten sizin internet sitenize başvuruları yaptık. Yani aradığımız özellikleri de yazdık. Siz bize uygun olan birini bulursanız mutlaka haber verin. Ben sizden haber bekliyorum. Tamam, anlaştık. İyi çalışmalar. Ay Nergis, inşallah böyle gönlümüze göre birini buluruz.
Ay inşallah abla ya. Neyse ben gideyim de annem gelsin. Akşam sizde kalacak biliyorsun değil mi?
Evet, ben annem geldiğinde güzelce konuşurum işle ilgili. Sen merak etme.
Tamam. Ya abla bu arada sevgililer günü için bir şey düşündün mü? Ne yapacaksınız?
Nergis, ben de seninle bunu konuşacaktım. Ya ben güzel ve özel bir şey olsun istiyorum. Gerçi aklımda birkaç fikir var ama...
Ne var aklında? Ay abla çok güzel fikir ya. Emir de bize gelir. Güzel bir gece geçirirsiniz siz de.
Öyle bütün gece olmaz da birkaç saat eğer bakarsanız fena olmaz bana.
Ne güzelsiniz ya. Acaba eniştem sana ne sürpriz yapacak?
Daha ne yapsın artık?
Seviyor ama sürpriz yapmayı. Ay çok şanslısın ya. Ben ne yapacağım yine evde tek başıma her sene olduğu gibi.
Belki Samet de senin için güzel bir sürpriz yapar. Bilemeyiz ki.
Annemin korkusundan benimle konuşamıyor. Ne sürpriz yapacak? Neyse abla ya. Ben gideyim.
Tamam. Ben annemle konuştuktan sonra sana haber vereceğim, merak etme.
Tamam.
Tamam canım.
Ay her gün gözümüzün önünde büyüyor Lalem.
Hah.
Ay.
Gel otur anne. Ya ben seninle bir şey konuşacağım da.
Eyvah. Bir şey mi oldu?
Yok merak etme, bir şey olmadı.
Emin misin?
Evet anne, bir şey olmadı.
Ha.
Zaten benimle ilgili değil. Nergis'le ilgili konuşacağım.
Ha. Çünkü bir şey konuşacağım deyince mutlaka benim başıma bir şeyler geliyor da.
Şimdi anne, Çiçekçinin durumundan sonra Nergis çok üzüldü.
Ha canım.
Ve kendini işe yaramaz hissetmiş.
Ay güzelim. Ne alaka?
Sonra da iş aramaya başlamış. Benim de haberim yoktu. Ama bulamamış anne.
Ne gerek varmış ki onun iş aramasına? Zaten çalışıyor çiçekçide.
Ya o şekilde değil. Sonuçta hani dışarıdan çalışıp sana destek olmak istiyormuşlar.
Kızım çiçekçide çalışıyor. Bana daha nasıl destek olabilir ki?
Ben Nergis'e de danıştım. Onunla bir konuştum biraz. Sıkıntılarını dinledim. Diyorum ki acaba şey mi?
Ne o, öpüşecek miyiz? Ne, söylesene kızım.
Yok yok. Acaba diyorum ki Onur'a sorsam da Nergis'i şirkette bir işi.
Yok olmaz. Hayır hayır. Nergis'in Onur'un şirketinde çalışmasına izin vermiyorum. Yok.
Ama neden olmaz diyorsun anne?
Çalışamaz yavrum.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Nergis'in yaşı daha çok küçük. Sonuçta hem sana destek olur hem de orada iş öğrenir, yükselir. Hep senin yanında mı çalışacak?
Yani aşk olsun ben hep benim yanımda çalışsın diyor muyum canım? Elbette çalışır. Kızım orası bir şirket, bir aile şirketi tamam mı? Ne olur Allah aşkına onun ailesinin ağzına laf şey yapmak, vermek istemiyorum. Bu zamana kadar bak gayet güzel gittik. Bundan sonra da öyle gidelim Allah aşkına. Ayrıca yani Onur'un şoförüyle olan ilişkileri bilmem ne biliyorsun. Hani ben bunları uzaklaştırmaya çalıştıkça sen niye böyle adamın koynuna sokmaya çalışıyorsun onu anlamıyorum. İşimiz başımızdan aşkın. Ben çalışıyorum, buraya mı yetişeceğim, dükkana mı gideceğim? Hatta Nilüfer bile hayallerinden vazgeçti, onu rafa koydu da değil mi? Kocasıyla birlikte geldi, dükkanda çalışıyor. Nergis de şu an burada çalışıyor ama yani merak etmesin tamam mı? Ömrü billah burada çalışacak hali yok. Ona elbette güzel bir iş ayarlarız.
Doğru söylüyorsun. Vallahi şimdi böyle düşününce de bana çok mantıklı geldi. Ama anne yine de sen Nergis'e bir şey söyleme. Ben güzel bir dille anlatırım.
Tabii canım ben hep pot kırarım falan. Ben konuşmayı bilmediğim için sen hep bana taktik ver zaten. Çok ihtiyacım var. Ektiğim nohut, biçtiğim nohut. Laf sahibi olmuş.
Ablam inşallah annemi ikna edebilir abla.
Vallahi ablacığım ben pek ümitli değilim yani ama inşallah.
Niye ki?
Ay niye olsun ablacığım? Onur eniştem kira karşılığı dükkan teklif etti. Annem onu bile kabul etmedi yani. Ben onları arkamdan laf ettirmem dedi. Hayır yani haksız da sayılmaz. 3 gün sonra bunlar arkamızdan bizim dedikodumuzu yaparlar. Hele o Erol, Betül. Uuu.
Abla şirkette çalışmam başka bir şey ama benim.
Ablacığım evet başka bir şey ama ne yapalım? Annem yani bak bu yaşımıza kadar laf getirtmedi. Bu saatten sonra da getirtmez yani arkamızdan ha. O yüzden susacağız, yapacağız bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.